Evet gençler. Zaman geçiyor. Testlerin numaraları artmaya başlıyor. Dördüncü teste geldik. Ve çok fazla test çözeceksiniz bu sene. Sadece 40 tane zaten bu konuda var. Kitapta neresinden baksanız 80-84 tane falan test var. Sadece fizik için bu. Daha hızlı çözmeye, daha düzenli çözmeye dikkat etmelisiniz. Başarının sırrı istikrardır. Bir günde 10 test çözmek başarı değildir. Her gün test çözmek başarıdır. Dolayısıyla bunu her gün 10 tane çözmek tabii ki çok başarıdır. O ayrı mesele. Ama her gün düzenli olarak fizik çalışmak sizi fizikte çok güzel bir noktaya getirir. Böyle kısa, böyle ebeveyn <laughs> şeylerinden desenize, tembihlerinden ya da önerilerinden geçelim. Artık biz bize baş başa sorularımıza başlayalım, çözmeye başlayalım. Ölçme 4 ne diyor? 1. Yatay doğrultuda sabit hızlı harekette. Doğrusal bir yolda sabit hızlarla ilerleyen KLMN hareketlerinin konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Çok güzel. Buna göre verilen soruları cevaplayınız. Başlayalım. A seçeneğinde ne demiş? Grafiklerde verilmeyen değerleri bulup grafik üzerindeki boşluklara yazınız. Olur. Hemen gelelim buraya. Grafikte verilmeyen değer neresi? Şurası. Kardeş, adam 2 saniyede ne kadar gitmiş? 6 metre. Ondan sonra demek ki her saniye ne kadar gitmiş? 3 metre. 1 saniyede 3 metre gidiyor adam. Ondan sonra 3 saniye hareket etmiş. Kaç metre gidecek? Saniyede 3 metre gidiyorsa 3 saniyede 9 metre. Ama 9 metre şurası olacak. 9 metre. Kimin üstüne? 6'nın üzerine 9 koyuyoruz. Yani ne oldu? 15 metre konumuna geldi. 15 metreden 18 metreye kaç metre gitmiş? 3 metre. 3 metreye kaç saniyede gidiyor? 1 saniyede. O zaman 5 saniye üzerine 1 ekle 6. Süper. Böylelikle grafiğimizde boş olan yerleri doldurmuş olduk. Gelelim sıradaki grafiğe. 4 saniyede bakın 4 saniyede ne kadar gitmiş? Eksi 2 metre. O zaman şunu söyleyebilir miyim? 2 saniyede eksi 1 metre gitmiş. Ondan sonra şöyle bir şey. Burada hızı biraz yavaş. Hatta şunu söyleyebiliriz. Bu ne demek? 1 saniyede eksi 1 bölü 2 yarım metre gidiyor. Adam kaç? 4'ten 7'ye kaç saniye? 3 saniye. 3 saniyede 1,5 metre daha gidecek. Her saniye yarım metre gidiyor. 1,5 metre daha giderse şurası 1,5 metre. Yani 3 bölü 2. Eksi 2'nin üzerine eklersek eksi 3,5 metre yapacaktır diyebiliriz. Ne dersiniz? Sanki burası Oldu gibi. Peki devam edelim. Diğer grafiğimize buraya. Paşam ne yapmış? İlk önce ona bakalım. Bir kere ilk önce kabadan şuna bakalım. Eksi 10 metreden 8 metre konumuna toplamda artı 18 metre yol gitmiş ve bütün bu hareketi ne kadar sürede gerçekleştirmiş? 9 saniyede. Artı 18 metreyi 9 saniyede gitmiş. Arkadaşlar bu adam saniyede artı 2 metre gitmiş. Her saniye 2 metre gidiyorsa 10 metreyi 5 saniyede alır. Yerleştiririm şuraya. Şurası 5 saniye. Eksi 10 metreden 0'a 10 metre gitti. 5 saniyeden 4 saniyede her saniye 2 için 8 saniye. 8. saniyede 9 metre konumuna. 9. saniyede de pardon 8 metre konumuna gelmiş oldu. Güzel. Dikkat edin. Geldik burada. Verilmeyen yer neresi? Şurası. Hemen bakalım. Adam ne yapmış? 3 saniyede aşağı doğru 12 metre gitmiş. 3 saniyede 12 metre gidiyor demek. Hatta eksi 12 metre gidiyor demek. Ne demek? Her saniye eksi 4 metre gidiyor demek. Her saniye eksi 4 metre gidiyorsa ondan sonraki geçen süre ne kadar? 4 saniye. Her saniye 4 metre gidiyorsa 4 saniyede 16 metre gider. O zaman burası da ne olacak? Eksi 16 metreye karşılık gelecek diyoruz. Bunu da sanırım tamamladık. Değil mi? Evet. Boşlar olur. B. K hareketlisi doğu yönünde ilerlediğine göre diğer hareketlerin hangi yönde ilerlediğini yazınız. Hemen yazalım. K hareketlisi doğu yönünde ilerliyorsa o zaman grafik bu şekilde bu tarafa doğru olanların hepsi doğu yönünde. Diğerleri batı yönünde. Bu da doğu. O yüzden bu batı, bu batı yönünde olacaktır. O yüzden K hareketlisinden başladık. Doğu, batı, doğu, batı. K, L, M, N. Onu da buraya yazalım. O zaman K, L, M, N, doğu, batı. Doğu, batı yönlerinde hareket etmişler. Hareketlerin hız büyüklükleri arasındaki ilişkiyi yazınız. Hemen hızlarının büyüklüklerini hesaplayalım isterseniz. K hareketlisi için hesaplamış mıydık? Evet. 3 metre bölü saniye. Bakın geldim. Şuraya yazalım isterseniz. K hareketlisi için VK artı 3 metre bölü saniye. L hareketlisi için eksi 0,5 ya da 1 bölü 2 metre bölü saniye. M hareketlisi için. Bunları aşağı taşıyacağım şimdi. M hareketlisi için artı 2 metre bölü saniye ve Nazilli hareketlisi için eksi 4 metre bölü saniye. Bunların hepsini seçiyoruz. Kesiyoruz ve aşağıdaki şuraya bu hız büyüklükleri yerine yapıştırıyoruz. Kim büyük kim küçük karşılaştıralım. Hemen karşılaştıralım. En büyük hız Nazilli'nin. V Nazilli büyüktür. V Kastamonu o da büyüktür. V Manisa o da büyüktür. V Lüleburgaz. Hocam eksisi olan eksi 4 en küçük değil mi? Değil. Buradaki eksi bize neyi gösteriyordu arkadaşlar? Buradaki eksi bize sadece şeyi gösteriyor desenize. Yönünü gösteriyor. Büyüklükle hiçbir alakası yok diyoruz. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Devam edelim. İkinci sorumuz ne diyor? İkinci sorumuz der ki düz bir yolda şekil 1'de konum zaman, şekil 2'de hız zaman grafiği verilen araç grafiklerdeki zaman aralıklarında sabit hızlarla hareket etmektedir. Güzel. T eşittir 0 anında x eşittir 0 konumunda olan aracın konum zaman ve hız zaman grafiklerindeki eksikleri tamamlayınız. Şimdi soruyu bir netleştirelim. Düz bir yolda şekil 1'de konum zaman ve şekil 2'de hız zaman grafiği verilen araç grafiklerdeki zaman aralıkta sabit hızlarla hareket ediyor. Güzel. T eşittir 0 anda x eşittir 0 konumunda. Hemen geldim arkadaşım buraya. X eşittir 0 konumunda. Buraya yerleştirdim. Maviyle yerleştirdim. Konum zaman hız zaman. X eşittir 0 konumundaysa buraya geldi. O zaman 0-2 saniye arasında kaç metre konumuna gelmiş olabilir? Ha? Hemen bakıyorum. Hız zaman grafiğine. 2 saniyede kaç metre yol aldı? Grafiğin altında kalan alandan. Ne yaptı? 40 metre. Demek ki 2 saniyede 40 metre konumuna gelmiş diyor. Çok güzel soru. Aracın daha sonra ne yapmış? 2 ile 6 saniye arasında 4 saniye boyunca bu hareketli 40 metreyi geri dönmüş. Negatif yönde hareket etmiş ama hızı ne kadar olacak? Kardeş 40 metre gitmiş 4 saniyede. 10 metre bölü saniye hızı olacak ama ters yönde. Eksi 10. 6. saniyeye kadar Eksi 10 hızının olması gerekiyor. Eksi 10. Bakın tekrar ediyorum. Burada arkadaşımız ne yapmış? 40 metreyi geri dönmüş. Ne kadar sürede? 4 saniyede. 40 metre bölü 4 saniyeden hızının büyüklüğünün 10 metre bölü saniye olduğunu buldum. Ama 40'tan 0'a gittiği için negatif yönde gittiğinden eksi 10 metre bölü saniyede tepesine yerleştirdim. Peki sonra ne olmuş? Sonra bu hareketlimiz 6 ile 8 saniye arasında eksi 30'luk bir hızla hareket etmiş. Kaç metre yer değiştirmiş olabilir? 2 saniyede 30 hızla eksi 60 metre. O zaman 6 metre konumundan eksi 60 metre konumuna gidecek. Yani şuraya. 0 konumundan eksi 60 metre konumuna geldi. Doğru mu arkadaşlar? Peki ondan sonra ne yapmış? Eksi 60 metre konumundan eksi 10 konumuna bak. Eksi 60 metreden eksi 10'a. Kaç saniyede? 2 saniyede. Bak pozitif yönde 50 metre yer değiştirmiş. 2 saniyede ne yapar? 25 metre bölü saniye. Bu grafikten eğimini bulduk. O yüzden şurada da pozitif 25 metre bölü saniye. Pardon, negatif yönde yine mi gitmiş? Yok, konum-zaman grafiğinden hemen bakıyoruz. Eksi 60'tan eksi 10'a gelmiş. Ne demek eksi 60'tan eksi 10'a geliyor? Artı 50 metre gidiyor. Ne kadar sürede? 2 saniyede artı 50 metre gittiğine göre 25 metre bölü saniye hıza karşılık gelecektir. Dolayısıyla onu da hızının şuraya yerleştireceğiz. Kitaplarımızda bunun yanıtında bir küçük değişiklik olabilir ama bunu da burada düzeltmiş olalım. Şimdi tekrar edelim mi bu kısmı? Nerede hatamız olduğunu, nereye dikkat etmemiz gerektiğini. Bakın hareketlim ne yapmış benim? Eksi 60 metre konumundan eksi 10 metre konumuna gelmiş. Eksi 60 metre konumundan eksi 10 metre konumuna geliyor olmak, eksi 60'tan eksi 10 metre konumuna geliyor olmak hangi yönde hareketi gösterir bana? Pozitif yönde. Kaç metre? 50 metre. Pozitif yönde 50 metre gitmiş, değil mi? Ve bunu 2 saniyede yapmış. 25 metre bölü saniye hızı olacaktır diyoruz. Grafik bu şekilde çizilebilir. Bu çok güzel soruymuş. İkisi birbiriyle danışıklı, dövüşlü. Çok efsane güzel bir soru. Yazılı yapsam sorarım. Geldik. Üçüncü sorumuz. Tabloda verilen ifadelerden doğru olanlar için yanındaki kutucuğa D, yanlış olanlar için ise Y yazınız. Doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yazacağız. Şimdi hemen gelelim.
Nelermiş bunlar? Bakalım. Konum zaman grafiklerinde zaman eksenine paralel bir çizgi ile ifade edilen hareket sabit hız hareketidir. Hayır. Konum zaman grafiğinde zaman eksenine paralel. Şu konum zaman grafiği X, T. Zaman eksenine paralel çizdim. Adam 5 metre konumunda. Birinci saniyede de, ikinci saniyede de, üçüncü saniyede de, dördüncü saniyede de 5 metre konumundaysa bu bir ağaç. Duruyor. Sabit hızlı hareket değil, durmayı temsil eder. O yüzden ne diyoruz? Yanlış, pardon, Y yazacaktık. Y. Hız zaman grafiklerinde zaman ekseninin altında bir çizgiyle ifade edilen hareket yönleri. Zaman ne? Hız zaman grafiklerinde şu hız zaman grafiği VT. Zaman ekseninin altında bir çizgi ile ifade edilen hareket eksi yönündedir. Zaman eğrisinin doğrusunun altındaki bir çizgiyle ifade edilen hareket, evet, şurası sıfır, şurası pozitif, şurası negatif yönü temsil ediyor. Burası doğru, negatif yönde hareketi temsil eder. Peki geldik. Hız zaman grafiklerinde eğim yer değiştirmeyi, pardon, hız zaman grafiklerinde alan yer değiştirmeyi, konum zaman grafiklerinde altta kalan alan değil eğim hızı verir. Hızı burası da yanlıştır diyoruz. 3 seçenek de yanlış. Peki, pardon. 3 seçeneğin ikisi yanlış, birisi doğru. Geldik dördüncü sorumuza. Ne der dördüncü soru? Yine uzunca bir soru anladığım kadarıyla. Böyle aşağıya aşağıya uzuyor. Hemen bakalım. Hız zaman grafikleri verilen K ve L bisikletleri doğrusal yolda hareket etmektedir. Buna göre aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Cevaplayalım. Bisikletler doğrusal yolda hareket ediyorlar. K bisikletlisi T eşittir 0 anında X eşittir 0 konumunda ise 5 saniye anında konumu ne olur? Hemen bakıyorum. 5 saniyede ne kadar yol alacak? 25 metre. Hangi yönde? Pozitif yönde. O yüzden T eşittir 5 saniye anında konumu 25 metre konumu olacaktır. Değil mi? Çünkü her saniye olduğu yol aldığı belli. X eşittir 0'da, T eşittir 0'da da X eşittir 0 konumunda. Bakın bunu bana vermese bu soruya kesin cevap veremem. İlk konumunu bilmediğiniz bir hareketlinin son konumunu bulamazsınız. Bunu unutmuyoruz. Peki diğer sorumuz neymiş? Hemen bakalım. K bisikletlisi T eşittir 0 anda 8 metre konumunda ise 5 saniye anda konumu nedir? Ya hemen şuna bakın. Şu sayı doğrusu. 0 anında 0 konumundaydı. 5 saniye sonra 25 metre konumuna geldi. Peki diyor ki bana başlangıçta T eşittir 0 anda 8 metre konumunda olsaydı. Hemen çiz sayı doğrusu yine.
Peki şurası 0 konumu. Şurası 8 metre konumu. Yine 25 metre alacak. 8'in üzerine 25 ekleyeceğim arkadaşlar. O da ne yapar? 33 metre. Artı 33 metre konumuna geldi. Bitti. 33 metre konumuna geldi. Yine pozitif yönde. Başlangıç noktası değişti. Önce 25 metre sıfırdan başlayıp gitmişti. Şimdi 8 metre konumundan başlayıp 33 metre ilerlemiş oldu. Peki bana ne diyor? K hareketlisi t eşittir 2 saniye anında x eşittir 0 konumunda ise t eşittir 2 saniye anında x eşittir 0 konumunda ise. Hemen şu sayı doğru mu çizdim? Grafikte çizeceğim burada. Grafikte çizeceğim. Ona da bakacağım. T eşittir 2 saniye anında burada. Burası x eşittir 0 konumu. 2 saniyede buraya gelmiş. Bu adam ne kadarlık hızla hareket ediyordu arkadaşlar? 5 metre bölü saniye hızla. 2 saniyede 10 metre almış olması lazım. Dolayısıyla eksi 10 metreden <clears throat> hareketimize başlamış. 2 saniyede 10 metre yol alıp x eşittir 0 konumuna gelmiş. Şimdi 5 saniye anında nerede diyor. Şimdi 3 saniyede de 15 metre yol alacak. Artı 15 metre gitti. Şuraya geldi. Her saniye 5 metre gidiyor çünkü. Artı 15 metre konumunda olacaktır. Eksi 10 artı 15. Hatta bunun grafiğini şöyle bir altına çiziverelim mi size? Şöyle bir grafik olsa süper olmaz mı? Eksi 10'dan başladı. Hop nereye gitti? Artı 15'e gitti diyoruz. Umarım buraya kadar anlaşılmıştır. Şimdi geldik buraya. L bisikletlisi, L bisikleti. Sol tarafta görüyoruz grafiğini. Çok güzel. Sayfayı kaydırmaya gerek yok. Gördünüz mü şurada? L bisikletlisinin grafiği burada. X eşittir 0 konumunda, T eşittir 0 anda X eşittir 0 konumunda. Çok güzel. Ben bu sayı doğrusu işini çok severim. Bunu ve grafiği birlikte oturtmanız lazım. 0 anında X eşittir 0 konumunda ise T eşittir 1 saniye ve 4 saniye anlamında. Kardeş bu hareketlinin hızı ne? 10. Eksi 10. Her saniye ne yapıyor? Eksi 10 metre gidiyor. Her saniye eksi 10 metre gidiyor. Birinci saniye ve dördüncü saniye istiyor benden. Şöyle bir şey yapacağım. Negatif yönde hareket ettiği için 0 konumunu şurası alayım. Her saniye 10 metre, eksi 10 metre gidecek. Birinci saniyede eksi 10 metre konumunda. İkinci saniyede eksi 20 metre konumunda. Üçüncü saniyede eksi 30. Dördüncü saniyede eksi 40 metre konumunda. Hemen süreleri düzüne yazarsam birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye ve dördüncü saniye. Benden ne istiyor? 1 saniye ve 4 saniye. 1 saniye anında burada eksi 10, 4 saniye anında eksi 40 metre konumundadır diyoruz. L bisikletlisi için Diğer seçenekteki sorumuz ne? 2 saniye anda 30 metre konumundaysa. Hemen çizdim. 2 saniye anda 30 metre konumunda. Hemen bakalım. 30 metre nerede? Şurayı 0 konumu dersek. 10, 20, 30 diyelim. 30 metre konumunda. Bu adam negatif yönde gidiyor. Her saniyede 10 metre gidiyor. 2 saniyede 30'a gelmiş olması için bu adamın 40, 50 metre konumundan başlaması lazım. Her saniye eksi 10 metre giderek 2 saniye sonra da 30 metre konumuna gelsin. 0 anında burada, ikinci saniyede burada. T eşittir 0 anında artı 50 metre konumunda. Tamam. 4. saniyede. Her saniye 10 metre gidiyorsa ikinci saniye, üçüncü saniye, dördüncü saniye bu sefer ne yaptı? Bakın 4. saniyede nereye gelmiş oldu? 20, 10 metre konumuna gelmiş oldu diyoruz. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Burada işte hocam formülden yapalım mı? Yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Mesela bu soruyu formülle yapalım. Bu hareketlinin hızının ben eksi 10 metre bölü saniye olduğunu biliyorum. 2 saniye anında 30 metre. Yani bu adamın 2 saniyede 30 metre konumunda olmasını istiyorum. Peki ne kadar yer değiştirecek bu 2 saniyede? Eksi 20 metre. Eksi 20 metrenin, eksi 20 metrenin son konum eksi ilk konuma eşit olması lazım. Dolayısıyla ilk konum sağ tarafa at. X ilki. Eksi 20'yi bu tarafa at. Bakın 50 metre konumunda olduğunu bu şekilde de ne yapabilirim? Bulabilirim. Yani ama formül işi esasında sizin kurmuş olduğunuz doğru orantıların bir ifadesi. Dolayısıyla bunları kafanızda böyle oturtursanız formüle yerleştirmek çok daha kolay olacaktır zamanla. Zamanla diyelim. Evet, L bisikletçisi 3 saniye anda X 10 metre konumunda ise. Yolumu çizdim arkadaşlar. Şurası X0 konumu olsun. 10 metre konumu burası olsun. 3. saniyede 10 metre. 3. saniye, ya 3 saniyede bu adam eksi 30 metre yol gidip 10 metre konumuna gelecek. Ya sen eksi 30 metre yol gidip 10 metre konumuna geliyorsan kardeşim 40 metre konumundan harekete başlamalısın ki eksi 30 metre gittiğinde 10 metre konumuna gel. T eşittir 0 anda o zaman bu adam 40 metre konumunda. Değil mi? Peki geldik. Sonra ne diyor? 4. saniye anındaki konumları. Şimdi 3 saniyede eksi 30 metre geldi. 4. saniyede bir eksi 10 metre daha gidecek ve 0 konumuna yerleşmiş olacak. 0 konum. Cevaplarımız bunlar. 40 metre ve 0 metre konumlarında olacaktır. Tamam.
K bisikletlisi T eşittir 0 anda eksi 15, L hareketlisi de 3 saniye anda x eşittir 0 konumunda ise K için 0-5 saniye aralığındaki L için konum zaman grafiklerini çiziniz. Şimdi iki tane konum zaman grafiği istiyor. Çizelim. Şöyle geldik. Şu konum. Hemen baktım. T eşittir 0 anda neredeymiş? Eksi 15'miş. Benim K hareketlimizin hızını ben unuttum. Neydi? Artı 5'ti. Artı 5'ti. Hemen geldim. T eşittir 0 anda eksi 15'ti. Şurası eksi 15 olsun. Pardon. Şöyle eksi 15. Ondan sonra diyor ki bana L hareketlisi neredeymiş? 12'ni de çizelim. Hemen hatta şöyle baştan şuradan yapalım. L hareketlimizi de şöyle grafiğini gösterelim. Onun da XT grafiği. Şurası K hareketlisi olsun. Şurası L hareketlisi olsun. L hareketlisi 3 saniye anında x eşittir 0 konumunda. 3. saniyede x eşittir 0 konumunda. 3. saniyede x eşittir 0 konumuna gelmiş. 0-4 saniye zaman aralığındaki konum zaman grafiklerini istiyor benden. Her ikisinin de. K için 0,5, L için 0,4. 3. saniyede nerede L hareketlisi? 3. saniyede 0 konumunda. Eksi 10'du hızı. Eksi 30 metre yol gelmiş olması lazım. Yani eksi 30'dan buraya geldi. 0 konumuna. Ama yo. Yo. Nerede hareket ediyordu L hareketlisi? Negatif yönde. Hızı eksi 10. Eksi 30 metre gidip 3. saniyede 0 konumuna gelmesi için bakın en güzel düşürecek hata. Buradan değil. Eksi 30 giderek buraya gelmesi için artı 30 metre konumundan harekete başlamış olması lazım. Aşağı doğru eksi 30 metre yol gitmiş olması lazım 3 saniyede. Ne olacak burada? Hemen 4. saniye için eksi 10 metre daha gidecek. Bu sefer nereye gelmiş olacak? Eksi 10 metre konumuna gelmiş olacak. Bu L hareketlisinin 0,4 saniye hareketinin grafiğine. K hareketlisine baktığımızda ise K hareketlisi pozitif yönde 5 metre bölü saniye hızla gidiyor. Pozitif yönde 5 metre bölü saniye hızla gidiyor ve eksi 15 metre konumundan harekete başlıyorsa 5 saniyede ne kadar gidecek arkadaşlar? Her saniye 5 gidecek, 25 metre. Yani şöyle bunu biraz ölçekli çizerim esasında. Şunu şöyle sol tarafa doğru kaydıralım. Biraz gerçeğe uygun olsun madem. 5 saniyeyi şöyle gösterelim. Şunu da şöyle biraz bu tarafa alalım. Çok güzel. Hatta delta t'sine şöyle bak. Şurası 5 saniye. Sıfırdan 5 saniyeye kadar olan kısmı çizeceğiz. Eksi 15'ten başladı. Her saniye beşer beşer gidiyor. Şöyle gider. 5 saniye sonunda da toplamda 25 metre gideceği için artı 10 metre konumuna kadar gelir. Çünkü ne kadar? Artı 25 metre gidecek. Sen eksi 15'in üzerine artı 25 ekliyorsun. Artı 25. Bu da ne demek? Artı 10 konumuna geliyor demek. Yani 5. saniyede burada. Bu da bizim neyimiz? X, K ve L hareketlerimizin grafiklerine karşılık gelir diyoruz. Arkadaşlar çok verimli ve çok güzel bir test. Sizin yerinize olsam, doğru bile yapmış olsanız silin, baştan yapın. Gerçekten çok faydasını görürsünüz. Ölçme 5'te görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.